Tariflerimle Mutfaktayım kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem görünüşü hem de lezzetiyle çok güzel bir açma tarifi paylaşacağım. Şekli de güzel, tadı da güzel. Eminim siz de çok beğeneceksiniz. Çocuklarınızın ara öğününe, kahvaltıya, misafirlerinize yapabileceğiniz çok güzel bir yumuşacık açma tarifi. Sizi çok bekletmeden hemen açmamızın yapılışına geçelim. Hamuru için gerekli malzemeler: 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı toz şeker, yarım paket yaş maya veya 1 yemek kaşığı toz maya, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tane yumurta kullanıyoruz, akı içine, sarısı üstüne ve 7 su bardağı kadar da una ihtiyacımız var. Yoğurma kabına süt, su ve toz şekeri koyduktan sonra mayayı ilave ediyorum. Maya eriyene kadar karıştırıyorum. Burada yaş maya yerine 1 yemek kaşığı kadar toz maya da kullanabilirsiniz. Maya eridikten sonra sıvı yağ ve yumurta akını ilave ediyorum. Burada unutmayalım, yumurta akı hamurun içine, sarısı üzerine olacak. Daha sonra unu ilave etmeye başlıyorum. Burada kullandığım su bardağı bu şekilde. Toplamda 7 su bardağı un kullandım ama lütfen unu ilk başta kontrollü bir şekilde ilave edelim. Daha sonra hamurun tuzunu ilave edip bir spatula ile karıştırıyorum. Biraz karıştırdıktan sonra hamuru tezgaha alıp elimle yoğurmaya başlayacağım.
Tezgaha alıyorum. Elimle yoğurmaya başlayacağım hamuru.
Artık hamur kendini toplamaya başladı. Burada hamur ele yapışmayan yumuşak bir hamur olacak. Un miktarını da lütfen ona göre kontrollü bir şekilde ekleyelim. Artık hamuru bir kaba alıyorum. Üzerini kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. Burada mayalanma süresi ortamın sıcaklığına göre değişebilir ama en az 1 saat mayalanması yeterli olacaktır. Mayası gelen hamurun havasını almak için 1-2 kere karıştırdıktan sonra tezgaha alıyorum ve eşit parçalara kesiyorum. Burada ben 15 eşit parçaya kestim. Siz daha büyük veya daha küçük yaparak farklı sayıda çıkarabilirsiniz. Bu şekilde kestikten sonra yuvarlayarak beze yapıyorum. Unladığım bir tepsiye aralıklı bir şekilde diziyorum ve bu şekilde 10-15 dakika kadar bekletiyorum.
Beklettiğimiz bezeleri artık açmaya başlıyorum. Burada bezelerin içine sürmek için 25-30 gram kadar yumuşamış tereyağı kullanıyorum. İlk önce bezeyi elimle hafifçe açtıktan sonra ortasına bir tatlı kaşığı kadar tereyağı koyuyorum ve her tarafına sürüyorum. Hem sürüyorum hem de bir taraftan bezeyi büyüterek açıyorum. Burada tam bir yuvarlak yapmayalım. Biraz köşeli, kare veya dikdörtgen diyebileceğim bir şekil yapmaya çalışalım. Bu şekilde iyice bezemizi büyüttüm. Daha sonra bir kenarına peynir koyuyorum ve uçları kapatarak rulo halinde sarıyorum. Bütün bezeleri bu şekilde yaptıktan sonra aralıklı bir şekilde diziyorum. Daha sonra yaptığım ilk bezeden başlayarak hamuru bu şekilde elimle açıyorum. Uzun bir şerit haline getiriyorum. Uzun bir şerit yaptıktan sonra iki ucun bir tanesi uzun, diğeri de çok az kısa kalacak şekilde üst üste getiriyorum bu şekilde. Daha sonra uzun olan kısmı kısanın altından geçiriyorum ve yukarıdaki halkanın altından geçiriyorum ve o kalan halkayı çevirerek yine tekrar içinden geçirerek altta birleştiriyorum. Videoyu izlerseniz daha iyi anlayacağınızı tahmin ediyorum. Bu şekilde güzel bir şekil ortaya çıkıyor.
Şekil vermesi biraz karışık gibi görünüyor ama birkaç denemeden sonra eminim çok güzel bir şekilde yapacağınızı tahmin ediyorum. Bu şekilde bütün hamur bitene kadar şekil vermeye devam ediyorum. Şekil verdiğim hamurları aralıklı bir şekilde tepsiye dizdikten sonra üzerini kapatıyorum ve 15 dakika kadar tepsi mayası için bekletiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde tepsi mayası geldi. Ayırmış olduğum yumurta sarısının içine bir tatlı kaşığı kadar süt ilave edip karıştırıyorum ve hamurlarımın üzerine sürüyorum. Ben burada sonradan bir yumurta sarısı daha ekledim. Siz de ihtiyaç olursa bir yumurta daha ekleyebilirsiniz. Üzerine susam serpiyorum. İsterseniz boş da bırakabilirsiniz veya çörek otu da kullanabilirsiniz. Önceden ısıtılmış 200 derece fırına tepsimi gönderiyorum. Örgü açmalarımı fırından çıkarıyorum. Nar gibi kızarmışlar. Benim fırınımda yaklaşık 20 dakika gibi bir sürede pişti. Bu fırından fırına değişiklik gösterebilir. İsterseniz bu açmaları boşta yapabilirsiniz. Misafirlerinize kahvaltı saatine kesinlikle yapın, deneyin derim. Gördüğünüz gibi yumuşacık, pamuk gibi bir açma oldu. İsterseniz buzdolabı poşetine koyup derin dondurucuya kaldırabilirsiniz. Aynı tazesi gibi oluyor. Lezzetinden hiçbir şey kaybetmiyor. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Her tarifimin sonunda size hatırlattığım gibi kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok sevinirim. Bir dahaki tarifimde buluşmak üzere. Hoşça kalın.